Merhaba arkadaşlar. Bu önümüzdeki gören dağ keçisi Çilek'tir. İsmi Çilek ve dağ keçisi. Dağlara çok fena çıkar ve kendini yalamaktan asla durduramaz. Boynuzunun biri kırık ama kırık kırık ortalıkta geziyor. Dağlara tırmanıyor. Dağlarda otlanıyor. Her bulduğu otu yiyor ve çok akıllı bir hayvandır. Annesinin nerede olduğunu bile biliyor. on kilometre on kilometre uzaktan annesinin yerini bilir. Yani annesinin yanına gider. Ne on kilometresi ya, kırk kilometreden bile bilir annesinin yerini bu. Annesinin nerede olduğunun kokusunu biliyor. Şimdi de annesinin yanına gidiyor o. İsmi ise Çilek. Ve çok fazla yiyor ve aygır gibi koşuyor.